Herkese selam arkadaşlar. HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğenin. Bir an evvel canlı yayına da başlayalım. Canlı yayında da zaten biliyorsunuz ki daha önceden bahsettiğim gibi daha farklı bir sistem uygulayacağız. Sizlere yeni sistemlerinde tanıtımını yapacağız. Şimdi kanala yeni gelenler de önce 15 gün lütfen izlesin, dinlesin ki her zaman söylediğim gibi videonun tamamını izleyin ki her videoyu yeni gelenler için de bu geçerli. Çünkü kanalın amacı ne olduğunu, tahminlerin nasıl devam edeceğini veya nasıl devam ettiğini, nasıl kazanç sağladığımızı anlaması için bu gerekli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün bizim günümüz. Neden bizim günümüz? Çünkü kimsenin başarılı olamadığı liglerde biz başarılı oluyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi dün de biliyorsunuz ki arkadaşlar toplam 10 tane tahmin paylaştık. 10 tane tahminin maşallah şöyle söyleyeyim size 6 tanesi kapattılar. Daha sonra bir taneyi kapattılar. 7 oldu. En sonunda bir taneyi kapattılar. Ve canlı da vermediler. Yani biliyorsunuz ki burada paylaşım yaptıktan sonra bir arkadaşımız yazmış bunlar kaldırıldı yok diye. Okudum. Teşekkür ederim o arkadaşa da. Şimdi onunla alakalı arkadaşlar biliyorsunuz ki biz tahmin paylaştıktan sonra benim kendi kitlemde şu anda toplamda 2700 genel üyeye ulaştık. 2700 üyede arkadaşlar çok kişi oynadığı için bu arkadaşlar her zaman oranlarla alakalı bir şeyler yapıyorlar. Aslında bunun oranla da alakası yok da çakallıkla alakası yok. Örneğin büyük bir maç olduğunda oran çok düştü. Mesela diyelim ki 1.40 tahmin 1.30'a iniyor. 1.30'dan biraz düştüğünde otomatik arkadaşlar normal tahminde hemen kaldırıyorlar. Oynatmıyorlar. Başka seçimleri açıyorlar. Altı üstü var yok kaldırıyorlar. Ama işte çakallıklar yaparak bunu devam ettirdikleri için, ama normal tahmin bakıyorsunuz büyük liglerde kaldırmıyorlar bunları. Sonra zaten tahmin gelmiyor. 1.20, 1.30, 1.40 zaten biliyorsunuz ki onlarla bizim işimiz yok. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Açıklama kısmına yazdım dünle alakalı canlı tahmin paylaştım. Bir tanesi geldi, bir tanesi ikiliydi zaten, bir tanesi gelmedi. Zaten baktım çok kişi de görmemiş.
Şimdi arkadaşlar bununla alakalı yetişmedi. Aslında size başka bir kupon atacaktım. Bu arkadaş yazdıktan sonra bir kupon vardı. Onu sizlere paylaşım yapacaktım. Şimdi bunu paylaşım yapamadık. Çünkü arkadaşlar yoğun çalışıyoruz. Bir de çok meşgul ediyorlar. Yani üyelik dışında yazmayın diyorum ama hala yazan var. Şimdi onunla alakalı arkadaşlar şöyle bir şey var. Şunu söylemek istiyorum size. Şimdi bu biliyorsunuz ki short uygulaması var. Kısa video atıyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Şimdi orada canlı bahis aslında paylaşabiliriz hızlı hızlı. Aynı tık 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 hızlı hızlı gidebiliriz ama bir şarkı koyuyorsunuz. Şarkıya telif hakkı koyuyor. Ve şarkı YouTube'da var. O zaman telif niye koyuyorsun? Yani bunu telif hakkı vereceksen neden ekliyorsun? Şimdi diyor araştırdım, dediler ki açıklama kısmında bunu belirtmen gerekiyor. Yani bu şarkı işte buna aittir vesaire. Bununla alakalı da arkadaşlar denedim. 3 tane denedim. Şeyi de kapattım, gizledim paylaşımları. Yine telif verdi. Yani böyle bir saçmalık yok. Bir de şunu öğrendim. Kanal yeni olduğu için arkadaşlar bize 15 saniye short açmış. Normalde 1 dakika paylaşım yapabiliyormuşsun. 1 dakika diyor. Bizde 15 saniye. Bu da arkadaşlar tamamen abonelikle alakası var. Aboneler fazla olursa onu da 1 dakikaya ulaşıyor. Tahmin ediyorum ki 1 dakikadan sonra bu telif muhabbette kalkacak. Bu stresten arınacağız. Öyle olursa da arkadaşlar biliyorsunuz ki benim daha önceden sizlere bir çalışma yaptığımı söylemiştim. Bu çalışma neydi arkadaşlar? Günlük bütün tahminlerin tamamını bulmak. Şimdi bununla alakalı arkadaşlar canlı başladığı zaman, yani canlı yayınımız açıldığı zaman sizlere bunu yapacağız. Günlük olarak canlı yayın açacağız arkadaşlar. Eskiden yeniye, ekranda yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, eskiden yeniye. Yeni giren de görecek, eski sonradan bakan da görecek. Zaten biliyorsunuz canlı olduktan sonra otomatik siteye yükleniyor video. Bunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar ve bir hafta boyunca bunu yapmayı düşünüyoruz. Hem sizlerin kazanç sağlamanız hem de kanalın ilerlemesi adına daha iyi sonuçlar vermesi adına sizlere yardımcı olacak arkadaşlar bu sistemde. Şimdi arkadaşlar bunu yapmamız için abone olmanız gerekiyor. Abone olduğu beğeni de çok önemli arkadaşlar. En az 300 beğeni istiyor. 300 beğeniye daha ulaşamadık. 60-70'i gördük daha yeni. Yani arkadaşlar çok zor değil, bir beğeni atın. Yani çok zor değil. Ben her zaman söylüyorum, bir yorum atın arkadaşlar. Yani paylaşım iyi olsa da kötü olsa da emeğin için teşekkürler veya teşekkürler içinizden ne geliyorsa. Bu şey değil. Siz ne kadar bunu ilerletirseniz arkadaşlar, bu ne kadar devam ederse ben de sizlere farklı tahminler paylaşırım arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Dün telafi kuponunu yetiştiremedim.
İşte short uygulaması yüzünden oldu o da. Normal videoda arkadaşlar hazırlamak vesaire çok inanılmaz sürüyor. Kısa videoyu ilk yarılar bittikten sonra size ulaştırmam benim arkadaşlar uzun sürüyor. Maçlar da başlamış oluyor. Tam atacağım, gol geliyor. Yani iptal ediyorum. Yani o yüzden arkadaşlar bir an evvel ilerlemesi lazım. Bunu belirttikten sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki ay başı olasılık kombinasyon sistemi üyeliği son. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar size. Sizlere güzel bir sürprizim olacak. Şu anda 300'ü geçti. Yeni üyelik isteyen arkadaşlar. Bu yeni üyelikten kastım bu 1000 TL aylık üyelik isteyen kişi sayısı 300'ü aştı. 500'ü bulursak onunla alakalı da. Şimdi arkadaşlar onunla alakalı da çok soru var. İşte 1000 TL üyelik olsun, işte devam edelim vesaire. Şimdi onunla alakalı arkadaşlar güzel bir haberim var. Çok az kaldı. Onunla alakalı yeni bir şey yaptık. Ama nasıl arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Yani bunu size samimiyetle söylüyorum. Yani paranız varsa, 1000 liranız varsa gelin değil arkadaşlar. Bakın ben bunu her zaman söyledim. Her zaman da bütün üyelere, eski üyelere bile hala söylüyorum. Yani benden yaşça büyük, hürmeten saygı duyduğum insanlar var. Onlara bile söylüyorum. Adam dayanamadım diyor, şunu böyle yaptım. Dayanamadım. Bakın <laughs> saçma olan bir şey var. 30 günde arkadaşlar. Bir ay 30 gün değil mi? 30 gün boyunca mesela 29 gün boyunca her gün tahmin verdim. Her gün tahmini gönderdik. Her gün kazandı. Bir gün arkadaşlar kasa kontrolsüz, nasıl 1-0 bittiği zaman kasa kontrol olmuyor veya 1-1 ilk kere 1-1 oluyor. Üst üste tahmin kasa kontrol olmuyor. İşte bu tahmin arkadaşlar ne zaman gelmese başlıyor yazmaya veya başlıyorlar yazmaya. İşte ben yüklü oynadım bu sefer. Benim kısmetime gelmedi. Ya da bununla alakalı şu anda nereden baksanız arkadaşlar 400'e yakın kişi var. Ve ben her seferinde hatırlatıyorum. Arkadaşlar bu aslında nasıl söyleyeyim size, alışkanlıkla alakalı bir şey bu. Yani sizler neye alışkanlık gösterirseniz, fazla alışkanlık gösterirseniz bu alışkanlığınızı yenmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi bu üyelikte de arkadaşlar benim tek ricam, tek isteğim size paylaşım yapıldıktan sonra hiçbir şekilde bahis yapmamanız. Yani arkadaşlar üye oldunuz, günlük size bir kupon atıldı. Gelsin gelmesin arkadaşlar, bu önemli değil. Önemli olan 30 günün sonunda kazancınızdır. Bugün tahmin attık arkadaşlar, gelmedi değil. Ertesi gün attık, yine gelmedi. Arkadaşlar hiçbir şekilde oynamıyorsunuz, girmiyorsunuz. İstiyorsa bir hafta boyunca gelmesin. Şimdi zaten şu var arkadaşlar.
Tahminler sizi kurtaracak şekilde. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, 1000 TL'ye bunu şimdi söylüyorum, 1000 TL'ye arkadaşlar kesin %100 olarak bu tamamen kontrollü şekilde olacak. Kasa derseniz arkadaşlar kasada 1000 TL yeterli olacak. İsteyen tabii fazla oynar, o kendisi bilir. 1000 TL kasa olacak. 1000 TL üyelik. Arkadaşlar aylık minimum 10.000 TL kazanç sağlamış olacak. Ona göre de arkadaşlar o 1000 TL'nize göre sistem uygulanacak. Yani oranla alakalı, işte tutan kuponla alakalı. Yani şöyle söyleyeyim, bir bütçe var arkadaşlar, 1000 TL. Bu sizin bütçeniz ve bizim bütçemiz. Şimdi siz 1000 TL ödeme yaptığınız zaman arkadaşlar o 1000 TL'nizi bir ayın sonunda örneğin atıyorum 10'unda üye oldunuz. Bir dahaki ayın 9'una kadar 10 gün, 10. günü saydığında 9'u yapıyor biliyorsunuz. Aynı günde başladığınızda 30 gün yapıyor. O 9'unda bir dahaki ayın 9'unda üyeliğinizde toplam o güne arkadaşlar minimum 10.000 TL kazanmış oluyorsunuz. İşte bu sistemde buna göre ayarladık. Eski daha önce çalışma yaptığım bir sistem vardı. Daha önceden zaten biliyorsunuz ki 1.5 üst vesaire tahminler vardı. Bununla alakalı da başka tahminleri de ekleme yapıyoruz. İlk yarı 0.5 üstte 1.5 üst tahmini olacak arkadaşlar. Bu iki tahminleri bir oynayacaksınız. Şöyle arkadaşlar, onu da kısaca belirteyim. Sonra hemen tahminlere geçeceğim. Şimdi şöyle, örneğin 1000 TL'niz var arkadaşlar. 5 tane 5 gün boş geçti, kaldı kasanız 500 lira. Buraya kadar doğru mu arkadaşlar? Doğru. Ve 25 gün süreniz kaldı. Şimdi 6. gün arkadaşlar ona göre tahmin veriliyor. 7. gün ona göre tahmin veriyor. Örneğin kasanız ne kadar oldu? Salladım. 1000 TL oldu arkadaşlar. Şimdi 1000 TL'nizi aynı kasanızı tamamladıktan sonra eski yerden sistem aynı devam edecek. Devam ettiği gibi de şimdi şöyle de bir şey var. Standart şekilde, istikrarlı bir şekilde zaten sistem devam ediyor. Hani ben şimdi 5-10 yatar falan diyorum ya, ama öyle bir şey yok. Zaten üye olanlar da, burada kanalı takip edenler de biliyordur. Hiçbir zaman biz 3 gün 5 gün yattığımız olmadı. Para kazanmadığımız olmadı. Ben sadece arkadaşlar sizlere korkutuyorum şu anda 5 gün 10 gün ki en azından oynamayın bir daha diye. Yani bizi ilgilendiren konu arkadaşlar tek konu oynamamanız. 1000 TL kasa ile aylık 10.000 TL kazanmanız arkadaşlar ve bu diğer sistemler gibi ömürlük sistem olacak. Ve arkadaşlar sadece şunu söyleyeyim size. Bu sistem devamlı devam edecek. Tabii ki şu da var.
Şimdi diğer üyeliklerle alakalı şöyle bir şey var. Tek şart koyacağız onunla alakalı. Örneğin bir ayı tamamladıktan sonra arkadaşlar ilk 6 aylık üye olması gerekecek. İlk 6 ay üye olduğu zaman arkadaşlar en azından kendisi için bir şey yapmış olacak ve üyeliği devam etmiş olacak arkadaşlar. Bir daha üyelik derdi olmayacak 6 ay boyunca. Bunu bu şekilde arkadaşlar yapacağız. Bununla alakalı herkes katılabilecek arkadaşlar. Sadece belli kişiler değil, herkes katılacak. Arada sürprizler olacak arkadaşlar. Sürpriz tahminler onunla alakalı. Bu şekilde arkadaşlar devam edecek sistem. Bunu da biliyorsunuz ki daha önceden defalarca söz verdik. Bununla alakalı defalarca da belirttim. Onu da hazırlıyoruz arkadaşlar. Biraz daha sabredin. Bitiminde zaten daha güzel şekilde yararlanacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün için hemen tahminleri size geçeyim. İlk tahmin arkadaşlar toplam 10 tane tahmin. Yine aynı şekilde üçlü beşli kafanıza göre üçlü dörtlü kombinasyon yaparak 3-5 kupon 10 kupon nasıl değerlendirmek istiyorsanız değerlendirin. İlk tahmin arkadaşlar bu. Saat 13'te. İkinci tahmin bu arkadaşlar. Bu da saat 13'te. Üçüncü tahmin arkadaşlar 14'te. Dördüncü tahmin arkadaşlar 16.30. Beşinci tahmin arkadaşlar 17.00. Altıncı tahmin arkadaşlar 18.00. Diğer tahmin arkadaşlar 20.00. Diğer tahmin arkadaşlar. Bir tane bu az oran denk gelmiş arkadaşlar. Bunu da aslında 3 tane daha denk geldi. Onları çıkardık. Az oranları hiçbir şekilde yapmıyoruz. İstiyorsanız bunu da çıkartabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Az oranları arkadaşlar hiçbir şekilde biz oynamayı tavsiye etmiyoruz. Biz de zaten hiçbir şekilde oynamıyoruz. Bunun normalde oranı arkadaşlar 1.74'tü. 1.74'ten bir anda nasıl 1.46 oldu anlamış değilim. Diğer tahmin arkadaşlar.
Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Diğer tahmin ve son tahmin. Şimdi şunu da kısaca söylemek istiyorum. %97 tahminlerinden yine aynı şekilde arkadaşlar. Dünün %97 nasıl %60 dedik arkadaşlar. Bu da aynı şekilde devam ediyor. Bugün başarılı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü diğer tahminlerle bu tahminlerin arasında bayağı bir arkadaşlar yüzdesel olarak farkları var. Dünküler de iyiydi ama dünkülerle alakalı arkadaşlar biliyorsunuz ki tahminleri kaldırdılar. Çoğunu kaldırdılar ve yani normal bizim hesap sistemi normal ilk yarıdan zaten ikinci yarı ne olacağı belli oluyor. Ama o tahminlerde arkadaşlar karman çormandı. Zaten tahminlere kaldırıldıktan sonra zaten bu açık bir şekilde belli etti. Arkadaşlar dünyada sağlık önemli yok, önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Lütfen arkadaşlar dediğim gibi abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanal ilerlesin ki arkadaşlar canlı yayına da başlayalım. İlerisi için bizler için daha farklı şeyler olacak. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.